Vakıfbank Galatasaray maçında enfes ralliler ve çok iyi savunmalar izledik. İlk sette özellikle Ayça ile iyi servis karşılayan Vakıfbank, 6 sayı üreten Boşkoviç ile daha stabil bir hücum performansı sergiledi. Galatasaray'da ise Miriam Sylla manşette yıldızlaşırken zaman zaman hücumda da etkili oldu. Fakat sayı üretme konusunda takım arkadaşlarından beklediği desteği alamadı. Çekişmeli geçen set sonunu daha iyi bir oyun oynayan Vakıfbank 26-24 kazanmayı başardı. Çekişmeli başlayan ikinci sette Grobelna yine çok etkisiz kaldı. Set ilerledikçe köşe oyuncularının hücum yüzdesinin düşmesiyle birlikte Galatasaray sayı bulmakta zorlandı ve Vakıfbank seti 25-19 kazandı. Bu sette özellikle %25 ile oynayan Grobelna yerine bence kesinlikle Alexia Karataşu denenmeliydi. Üçüncü sete de iyi başlayan Vakıfbank seti erken kopardı. Galatasaray oyuncu değişiklikleriyle ayakta kalmaya çalışsa da bu geç kalınmış hamle maalesef yeterli olmadı ve Vakıfbank maçtan 3-0 galip ayrıldı. Boşkovic'in 16 sayısının yanında Zehra da 7 blok, 5 hücum ve 1 servis sayısı olmak üzere toplam 13 sayı alarak ön plana çıktı. Galatasaray maçın genelinde çok istekliydi ve iyi savunma da yaptı. Bu performansa iyi bir hücum da ekledikleri zaman bu tarz maçlarda çok daha iddialı olacaklardır. Peki bu maçta seni en çok kim etkiledi? Yorumlara yaz.